Arkadaşlar merhaba. Biraz önce trafik kazalı bir canımızı getirdik. Tesadüfen trafik kazası geçerken oldu. O canımızı kliniğe getirdik. Veteriner hekim arkadaşımız şu anda ilk müdahalesini yapıyor. İnşallah can kurtulacak. Buraya gelince de bu yavrucağı gördük. Görüyor musunuz bunu? Bu yavrucağı çubuk çöplüğünde ağlarken görmüşler. Anne yok. Yalnızca bir yavru. Düşünebiliyor musunuz ya? Bu soğukta bizler evimizde üşürken bu yavrucak orada çubuk çöplüğünde anne dahi yok. Yalnızca ağlıyor. İşte bütün belediyeler ceza kapsamına alınsın diyoruz ya. Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde bin üç yüz seksen dokuz beldede inanın durum vaziyet böyle. Bütün çöplüklerde böyle masumlar, bakın şuna bakın ya, Allah için ya. Buna can veren de Allah ya. Hiç mi kıymeti yok? Bu canın kıymeti yoksa can verenin de mi kıymeti yok? Bu canların çöplüklerde zelil olmaması için, bu canların çöplüklerde acılar içinde can vermemesi için sayın milletvekillerimiz yeter artık. Allah rızası için şu belediyeleri ceza kapsamına alın. Görevini yapmayan belediye başkanlarını hakkında soruşturma açılmasına izin verin ki çöplüklerdeki katliamlar dursun.